Arkadaşlar, ben bugün sizlerle bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar stres çarkı ile ilgili bazı taktikler vereceğim. Arkadaşlar öncelik direkt taktiklere geçelim. Bu arada ileride stres çarkı videoları devam edecek ve bu arada bunun siyahı nerede? Siyahı daha iyi diyenler olabilir. Neden sarıyı aldın diyenler olabilir. Neden sarıyı aldığımı söyleyeyim. Çünkü diğeri şu an yanımda değil. Yanımda olduğunda normalde siyahla çekecektim ama yanımda olmadığı için en iyisi bununla çekeyim dedim. Direkt taktiklere başlayayım. Şimdi arkadaşlar mesela derste sıkılıyorsunuz. Bunu alacaksınız. Fakat arkadaşlarınız tabii ki de görecek. Diyecek ki ben de alabilir miyim? Ben de alabilir miyim? Ben de size bir taktik. Ben olsam vermezdim. Aa, parmaktan parmağa geçirdim. <laughs> Neyse. Ben olsam vermezdim. Ama güvendiğiniz arkadaşınız olur. Bunlar da iyi döndürebilenler olabilir. Veya bunun gibi şeyler olabilir. Onlara verebilirsiniz. Fakat gidip de güvenmeniz arkadaşa vermeyin. Çünkü benim bir tane arkadaşım var. O siyahı yanlışlıkla bir kısmını, yani ne bileyim şöyle küçük bir kısmını kırmıştı. O yüzden ben bir daha vermedim. Ona ve işte onun gibi arkadaşlarıma. İkinci taktiğim ise şu. Az önce ben yoldan, yani merdivenden aşağı iniyordum, video çekmek için aşağı inecektim. Sonra tam gidecekken az kalsın elimden düşüyordu. Bu arada videolarımda I, E diye sesler çıkartabiliyorum. Arkadaşlar herkese özür dilerim ama daha amatörüm. Daha bunun gibi videolar 2-3 tane çektim. O yüzden affola, yani daha ilerimiz var, o yüzden şimdilik böyle şeyler yapabilirim. Affola, takipte kalın inşallah. Şimdi yoldan gidiyordum dediğim gibi videoyu çekmek için. Sonra tam yaparken birden elimden düşüyordu. Çünkü merdivendeydim ve betondu yani. Şöyle döndürüyordum, tam elimden şöyle dönüyordu. Yani benden size taktik, yürüyorsunuz, bir yer beton veya dışarıdasınız. Bunu döndürmeyin. Benden size tavsiye. Böyle tutabilirsiniz ama gidip de böyle tutmayın. Direkt elinizden düşüyor ve kırılabiliyor. O yüzden bu da bir taktik. Geldim arkadaşlar. Diğer taktiği <laughs> unuttum. O arada hatırlatayım. En azından o da I, E diye sesler çıkarmayayım diye. Üçüncü taktiğimiz ise şudur arkadaşlar. Bazı YouTube'da şöyle videolar görüyoruz. İşte stres çarkınızı hızlandırın. Stres çarkınız daha hızlı dönecek. Yani Şu ses var ya, bu ses kaybolacak. Bundan sonra bu sesi hiç duymayacaksınız gibi videolar geliyor. Bakın şu ses çıkmıyor. O doğru bakın. İşte buradaki ses onu yaptıktan sonra çıkmıyor fakat yavaşlıyor. Peki bu ne oluyor? YouTube'da şöyle videolar geliyor. Bir tane kaba aseton dökün ve şu ortadaki rulmanı çıkartın. Oraya işte 15-20 dakika tutun ve geri aldığınızda buraya koyduğunuzda eskisinden daha iyi dönecek ve bu ses kaybolacak diyorlar. Tamam, bu ses kayboluyor. Benim arkadaşım yaptı. Fakat benim arkadaşım eskiden benimkinin siyahı kadar dönüyordu. 2 dakika dönüyordu. Fakat bir yerden sonra arkadaşımınki yani 1-2 gün yine hala hızlandı. Fakat 1-2 gün sonra onu yaptıktan sonra, aseton döktükten sonra bir yerden sonra yavaşlamaya başladı. Ben döndürüyorum abi. En hızlı şekilde döndürüyorum. 20 saniye sonra, hatta 15-16 saniye sonra duruyor. O yüzden bunlara inanmanızı tavsiye etmem. Dördüncü tavsiye arkadaşlar, yani tavsiye taktik, yani o anlamda. Arkadaşlar bazı yerlerde daha ucuz satılıyor. Mesela bazı internet siteleri var. Bu arada internet sitelerinde almanızı tavsiye ederim. Çünkü hem ücretsiz kargo oluyor. Yani %90 ücretsiz kargo oluyor. Ve gidip de bakkalda falan bulamazsınız. Ya bulsanız bile kaliteli olmaz. O yüzden internet sitesinden almanızı tavsiye ederim ve bazı internet sitelerinde belirlenen aylar oluyor ve o belirlenen aylarda 20-25 lira ucuz oluyor. Mesela bir tane internet sitesi var. Şu an videoda söylemeyeceğim fakat yorumda açıklamaya koyacağım. O videoda mesela 30 tane, o sitede daha doğrusu o sitede 30 tane stres çarkı varsa 20-25 tanesi arkadaşlar 20 TL indirime girmiş. Mesela 40 TL'si 20 TL'ye düşüyor. 35 TL'si 15 TL'ye düşüyor. Ve iyiler yani cidden müthişler ve yine ücretsiz kargo. Ben yakında ondan bir tane alacağım ve onun da açılımını çekeceğim. Ve oyun videolarında dediğim gibi yakında bırakacağım. Neyse arkadaşlar, aklıma başka tavsiye gelmedi, taktik gelmedi. Fakat yakında yine gelirse çekerim. Bir de şimdi size taktik değil de bir tane bilgi vereceğim. Bilgi şu arkadaşlar. Mesela aslında bu da taktik. Şimdi gidersiniz arkadaşlar, boş yere bunu çıkartıp arkadaşlar bununla bunu yer değiştirmeyin. Benden size tavsiye. Neden derseniz arkadaşlar yeni sorunlar çıkarabiliyor ve yani şu ortadaki bozulmadıysa diğerlerini boş boş takmayın, çıkartmayın. Benden size tavsiye. Çünkü dönmesi yavaşlanabilir. Ve arkadaşlar çoğunuz diyebilir, niye şununla şu aynı mı? Yani bence aynı değil diyenler oluyor. Arkadaşlar çünkü yani şöyle diyorlar.
Şunun içinde boncuk gibi şeyler var. Bu dönüyor. Bunun içinde boncuk şeyler yok. Bu dönmüyor. Gibi şeyler olabilir. Arkadaşlar bununla bunun tek farkı şunun boncuklu kısmı şuradan çıkarılıyor. Tornavidayla alınıyor. Kolayca şurası çıkartılıyor. Tabi diğer tarafında çıkartıyorsunuz ve bunun gibi yine dönüyor ve bunun gibi içindeki boncuklar gözüküyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.